Temiz Gıda Yemek Tarifleri mutfağımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle dışarıda yediklerinizi kesinlikle aratmayan lahmacun tarifimizi paylaşacağız. Her malzemesi sağlıklı ve çok lezzetli bir lahmacun tarifi ile karşınızdayız. Parmaklarınızı yiyeceksiniz deyimini hak eden harika bir tarif. Dilerseniz tarifimize hemen başlayalım. İç harcında kullanacağımız domates sosumuzun suyunu tavada iyice çektirelim. Kapya biberlerimiz eğer buzluktan çıktıysa elimizde sıkarak suyunu alalım ve robottan geçirelim. İç harcımıza 500 gram kıyma, 200 gram oda sıcaklığında tereyağı, çok ince doğranmış soğan, ince doğranmış bir demet maydanoz, robottan çekmiş olduğumuz 200 gram kapya biber, 2 yemek kaşığı biber salçası, tavada suyunu çekmiş olduğumuz domates sosu, 1 tatlı kaşığı isot, 1 tatlı kaşığı tatlı kırmızı biber, 4 diş rendelenmiş sarımsak, 2 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kaya tuzunu ilave edip güzelce karıştırıyoruz. İç harcımızın kıvamı aynı bu şekilde, ne çok sulu ne de çok katı olacak. Hamuru için 1 kilo un, 1 tatlı kaşığı kaya tuzu, 600 gram su ilave edip güzelce yoğuralım. Kıvama gelen hamurumuzdan 60 gramlık bezeler hazırlayalım. Hazırladığımız bezeleri oklava yardımıyla açalım.
Önceden harlı ateşte ısıttığımız tavamızın altını kısıp açtığımız hamurumuzu yerleştirelim. Bu esnada yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar lahmacunun iç harcını hamurumuzun üstüne yayalım. Siz tercihinize göre içini daha az veya daha fazla koyabilirsiniz. Lahmacunumuzu önce tavada, daha sonra ise fırında pişireceğiz. Böylece pişirme süresini kısaltmış olacağız. Eğer sadece fırında pişirmiş olsaydık en az 15 dakika sürecekti. Yayma işlemi bittikten sonra üzerini bir kapakla kapatalım ve 2 dakika boyunca pişirelim. Bu şekilde altı pişiyor, üstü ise bir nebze pişmiş oluyor. 2 dakika sonra pişen lahmacunlarımızın üstünün pişmesini tamamlamak için önceden ısıtılmış 300 derece fırının en üst gözünde 3 dakika boyunca pişiriyoruz. Lahmacunlarımız çok güzel pişmiş. Tüm lahmacunlar pişene kadar pişmiş lahmacunlarımızı kapaklı bir tencereye alıyoruz. Dayanılmaz görüntüsü ve lezzetiyle kendine hayran bırakan lahmacunlarımız hazır. Lahmacuna yeşillikleri ekleyelim ve lezzetini daha da artıralım. Gerçekten iştahları kabartan kokuya ve görüntüye sahip. Sizler de bu sağlıklı ve lezzetli tarifi deneyebilir. Yorumlarda görüşlerinizi ve tecrübelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olup diğer sosyal medya hesaplarımızı takibe alarak buna benzer sağlıklı tariflerden haberdar olabilirsiniz. Videoya vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.